Eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, yangınlardan muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Filistin'deki, Arakan'daki kardeşlerimizi kurtuluşa erdir Allah'ım. Allah'ım sen affedisin. Affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle Allah'ım. Allah'ım kimin ne üzüntüsü, ne sıkıntısı, ne kederi, der, ne kederi, ne derdi varsa gider Allah'ım. Allah'ım şu anda kimin ne üzüntüsü, ne sıkıntısı varsa gider Allah'ım. Allah'ım Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Filistin'deki, Arakan'daki kardeşlerimizi kurtuluşa erdir Allah'ım. Allah'ım bizleri her türlü afetlerden, felaketlerden, musibetlerden, yangınlardan muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri şeytana uyanlardan eyleme Allah'ım. Allah'ım rüyamızda Peygamber Efendimiz'i görmeyi ve ona komşu olmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri Mekke Medine'ye giden kulların olmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri salih kullarınla karşılaştır Allah'ım. Allah'ım bizleri evliyalarla, Hızır Aleyhisselam ile karşılaştır Allah'ım. Allah'ım bizleri affeyle, günahlarımızı bağışla Allah'ım. Allah'ım cennetine giden kullarından olmayı cümle kuluna nasip eyle Allah'ım. Allah'ım şu anda hastanelerde dua bekleyen, bana da dua, dua edin, dua edin diyen kullarının Şafi ismini acil şifalar nasip eyle Allah'ım. Allah'ım şu anda kimin ne üzüntüsü, ne sıkıntısı, ne kederi, ne derdi varsa gider Allah'ım. Allah'ım bizi nice nice Kadir gecelerine, nice Ramazanlara, nice mübarek günlere ulaşmayı cümle kuluna nasip eyle Allah'ım. Allah'ım narin kızımızın mekanını cennet eyle Allah'ım. Kabrini nur eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz'e komşu eyle Allah'ım. Allah'ım narin gibi kızlarımız katledilmesin Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Kızlarımız, çocuklarımız, evlatlarımız vefat etmesin. Onları öldürenleri, onları öldürenleri helak eyle Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Onları öldürenlere cezalarını ver Allah'ım. Narin gibi kızlarımız ölmesin. Ne olur Allah'ım. Onları öldürenlere cezalarını ver Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Allah'ım bizleri affeyle, bağışla Allah'ım. Allah'ım kapına geldik. Senden dua istiyoruz. Senden başka sığınacak kapımız yok Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Biz senin çaresiz kullarınız. Bizleri affeyle Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Günahlarımızı bağışla Allah'ım. Allah'ım şu anda kimin ne üzüntüsü ne sıkıntısı varsa gider Allah'ım. Allah'ım bizleri mübarek mübarek aylara ulaşmayı nasip eyle. Mübarek Ramazan ayına ulaşmayı nasip eyle. Mübarek aylara ulaşmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım şu anda kim ne arzuluyorsa hayırlısı ise nasip eyle Allah'ım. Allah'ım e, bizleri şer şeylerden uzak eyle Allah'ım. Bizi hep hay hayırlı anım hem bu dünyada hem de öldükten sonra hayırlı anılmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım e, ne olur Allah'ım hem maddi manevi bize e, maddi manevi kazanç ver Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Allah'ım Allah Allah'ım bizleri şeytan uyanlardan değil, gerçekten Müslümanlar olanlardan olmayı nasip eyle Allah'ım. Gerçek e, Allah'ım şu anda kimin üzüntüsü, ne sıkıntısı, ne kederi varsa gider Allah'ım. Allah'ım Fettah ismini hayırlı kapılarını aç Allah'ım. Rezzak ismini bize rızıklandır Allah'ım. Allah'ım bizleri şeytanın ve cinlerin vesvesinden, vesveselerinden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri bağışla Allah'ım. Bizleri affeyle Allah'ım. Bizleri günahlarımızı bağışla Allah'ım. Sen af, şüphesiz ki sen affedersin. Bizleri de affeyle Allah'ım. Üzüntüsü, ne sıkıntısı, ne kederi, ne derdi varsa gider Allah'ım. Allah'ım şu anda kimin ne üzüntüsü, ne sıkıntısı varsa gider Allah'ım. Allah'ım bizleri affeyle, bağışla Allah'ım. Allah'ım Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Filistin'deki, Arakan'daki kardeşlerimizi kurtuluşa erdir Allah'ım. Allah'ım Şafi isminle acil şifalar nasip eyle Allah'ım. Allah'ım şu anda kim hastane köşelerine dua bekliyorsa yardımcısı ol Allah'ım. Allah'ım şu anda hastane ilim ilim inleyen kardeşlerimizin yardımcısı ol Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul etsin. Allah'ım kimin ne üzüntüsü, ne sıkıntısı, ne kederi varsa gidersin inşallah. Allah'ım e, bizleri e, bizleri hep böyle hani ya, hayırla yad edilen e, kullarından olması eylesin inşallah. E, amin inşallah. Kimin ne sıkıntısı varsa gitsin. E, para du- dua ediyorum. Allah'ım kimin üzüntüsü ne sıkıntısı varsa gidersin. İnşallah bizler de hani, e, böyle hani güzel günler görürüz. E, sevdiklerimizle, ailemizle birlikte. İnşallah. Kimi burada hani kimin ne sıkıntısı varsa gidersin. Dualarımızı Allah'ım kabul eylesin inşallah. E, iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Allah'ım ne muradınız varsa hepinizin versin inşallah. Ama tabii hani kötü insanlar var. Allah'ım onları da helak eylesin. Mesela Filistin'de milyonlarca kardeşimiz vefat ediyor. Allah'ım mekanları cennet eylesin. Kötü insanları yok eylesin inşallah. Cehennemde yansınlar inşallah. Yani çok üzülüyorum. Özellikle Filistin'deki kardeşlerimize.
İnşallah bir an önce İsrail'in sonu gelir. İnşallah bir an önce İsrail de yok olur. İsrail'in yok olması için Allah'a dua ediyorum. İnşallah bir an önce onların başına bir musibet gelir ki böyle öyle musibet gelsin ki inşallah. İnşallah öyle bir musibet gelsin ki bir daha hani hiç ağızlarını açamasınlar inşallah. Yani o kadar sinirleniyorum, o kadar üzülüyorum. Allah'ım ama görüyor, inşallah onları helak edecek İsrail'i. Filistinli kardeşlerimizi bir an önce kurtuluşa erdirecek inşallah. Herkese hayırlı geceler diliyorum.